Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Takipçilerle RANCH SIMULATOR 3. sezonun yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ayşo Reis'e kolay gelsin. Şu anda belediyeden gizli, izinsiz bir şekilde kaçak kat çıkıyor. Ayşo, seni belediye şikayet edeyim mi?
Aşkım kaçak kat değil, balkonu teras katı yaptım çay içelim diye, gelin.
Hayır, ben belediye müfettişiyim. Buraya kaçak kat çıktın. İmar izni olmadan buraya bunu çıkmanın cezası yıkımdır.
Hayır. Yavrum.
Yık!
Allahu Ekber.
Yavrum sen ne yapıyorsun?
Aa, oraya tamam aşkım, vallahi şaka
Ya ne yapıyorsun?
Şey,
yaptım. Utku terbiyesizlik yapma oğlum ya.
Ya reis ben çıkıyorum.
abi.
Tamam mı? Ben çıkıyorum. Ne yapıyorsanız yapın.
Aşkım tam şaka yaptım ya. Oraya iki tane kalas koymakta.
Sizin bu ya... Orayı düzelt. Orayı düzelt. Düzeltin orayı, bak çıldırıyorum şu an.
Tamam Utku sen düz...
Düzeltin.
Ana Ayşo, biz hayvanları kontrol etmedik 2-3 bölümdür.
Beni ilgilendirmiyor. Kontrol etseydin evimi yıkana kadar.
Ayşo, ambarlar boşalmıştır ki. Allah'ım ne olursun ölmemiş olsunlar. Allah'ım ne olursun. Allah'ım ne olursun. Tamam. İneklerde herhangi bir problem yok. Domuzun teki ölmüş. İneğin de teki ölmüş açlıktan. Yemler sıfır. Suyumuz var ama yem olmadı mı açlıktan ölürler. Domuzları çok merak ediyorum.
Allah'ım yarısı gitmiştir.
Domuzlar da gitmiştir.
Bakıyoruz. Oha, hepsi ölmüş.
Oha.
Ne diyorsun reis? Yapma.
Sadece yavrular ayakta.
O zaman hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim?
Sakın derilerini üzme Utku, bekle. Ben gidem önce keçilerde bir şey var mı? Burada da bir domuz ölmüş. Çok fena tufaya geldik. Hayvanları kontrol etmezsek tabii ölürler. Şu ambarı her zaman doldurmamız lazım arkadaşlar.
Amba
Hadi ben unuttum. Benim işim gücüm başımdan aşkın. Siz nasıl unutuyorsunuz? Çiftçi misiniz siz?
Vallahi ben bu evi yapmakla uğraşıyordum.
Abi biz de yaptık ya.
Ya sen ne diyorsun?
Biz de ev yapmakla uğraştık abi.
İnternetini düzelt önce, ışınlanıyorsun. Utku sen bir modemini yenile. Ayşo bana yardıma gel.
Gelmiyorum yardıma. Evimi yıktın, onu düzeltiyorum.
Peki aşkım gelme.
Yaptığınız ayıp değil mi sizin? Kaç saat uğraştım ben burayı yapayım.
Bak gelirim o eve TNT döşerim patlatırım.
Sakın! Burası Minecraft mı? Karıştırıyorsun herhalde.
Kaç tane dondurucumuz var? 5 tane. Yetmez ki 5 tane dondurucu onları doldurmaya.
Allah Allah, masamı bile yıkmışsınız ya.
Sen şu evin etrafını bir düzenlesene reis. Çiftlik var ya, pislik içinde.
Kedim de kaçmış. Pıtırcık gel buraya. Bütün malzemeleri buraya getirdiniz. Evimin etrafına bıraktınız. Ondan sonra diyorsun ki evini bir temizlesene.
Kaçmayın oğlum, kaçmayın. Yavrularım kaçmayın. Neyse iki domuz kaçsın, zaten içerisi çok kalabalık olduğu için. Oha! Yuh! Bu ne oğlum? Bütün hayvanlar telef oldu ya.
Ne oldu? Hepsi senin yüzünden.
Şu burada bir et var. Bak hani sana bir şey diyeyim mi? Aklın şaşar buraya görsen.
Zengin olduk mu diyorsun yani? Fiyat çarpanından satalım onları bir de.
Sosis yapmaya gerek yok o zaman ya. Direkt bunları satmayalım mı?
Satalım bence de, yapmaya gerek yok.
Ayşo git bana boş dondurucu getirsin hayatım.
Getiriyorum aşkım. Benim kara kedi dağlara çıkıyor. Bıraktım onu, saldım. Aa aşkım domuz kaçmış dışarı bir tane küçük.
Biliyorum, farkındayım biliyorum. Gitsinler onlar hayatlarını kurtarsınlar, boş ver.
<laughs> Kurtarmış bence de.
Yavrucuğum yemek yesene bak, karnın açlıktan ölüyor. Buraya yemler geldi. Ayşo bunlar var ya, hepsi ölecek.
Ölmeyecek. Gel, dondurucu bıraktım kapının önüne.
Abi tekrardan geldim, merhabalar. Yardım edeyim mi abi?
Merhabalar kardeşim. Bir şey diyeceğim. Geçenki bölümde ev yapma ödülü Benim büyük ihtimal ödülüm ne?
Ödül
Aşkım ne istersen o. Çatısı olmayan evi puanladılar ama olsundu. Ne yapalım?
ya benim evim bile çatısı vardı, benimkini beğenmediler.
Ama bak bizim evlerimizde Utku ne yoktu biliyor musun? Adam mutfağına kadar ocağına kadar yapmış. Bir evde en önemli şey nedir? Mutfak. Yani tebrik ediyorum. Senden beklemezdim aşkım. Hak ettin yani.
Ben nasıl yapayım abla mutfağı? Zaten kendim zor sayıyorum, bir de onu mu yapacağım?
Vallahi yapmadığımız için ben de evi boyayamamıştım. Bence ondan kaynaklı ve içerisini siz kadar düzenleyemedim. Vaktim yetmedi. Niye?
Gel buraya gel Utku.
Koca kamyonu bana verdiniz. Baga girdi çünkü.
Bunun üzerine sen mi bastın lan?
Galiba.
45 numara ayakkabısı var. Hayvanların üzerine basıyor ya.
Ne yapayım abi? Allah Allah.
Bir tane et çıktı. Yavrular yiyin yiyin. Yemler dolduruldu.
Abi bu da ölmüş. Bak burada da gitmişler.
Hey şu gidiyorsun şimdi hayatım. Elektronik sosis makinesi, elektronik kıyma makinesi ve 6-7 tane de dondurucu kapıp geliyorsun.
Emredersin aşkım, bu işleri de ben yapayım. Ben geldim.
Hoş geldin gülüm. Ne yap biliyor musun şimdi? Dondurucuların hepsini Utku ile birlikte şuraya indirin. Bismillahirrahmanirrahim. Bu hayvanlar acaba zehirlen... Hey şu!
Ne oldu?
Sakın sen içeri girme. Sakın.
Aç kapıyı.
Utku gel buraya sakla. Utku sakla. Utku sakla.
Ay, yok yok abla bir şey yok.
Utku.
<laughs> Yapıyor yok ne var.
Orada ne var?
Hey şu nazarcım ölmüş.
Yavrum ya. Oku bak.
Ama yemini doldurduk. Vallahi az önce hayattaydı bu Ayşo.
Birimiz ölmüş. Nazarcığım da ölmüş.
Vallahi Milka ineği de gitti.
Abla bu kim?
Oğlum bu domuzlar da ölmüş ya. Bunlar da gitmiş. Hepsi ölmüş.
Abi şu yemleri doldursanıza siz.
Abla.
Ne oldu Utku?
Abla buradaki nazarcığım mı?
Hayvanlar telef oldu. Ayşo gel nazarcığımın etlerini burada sana bırakıyorum hayatım. 4 tane akşam pişirir ızgara yapar yeriz.
Ya bir git, ben onları mı yiyeceğim ya? Yemiyorum bir şey.
Abi
Utku bu 4
Sizin yapacağınız işe
iyi olur ha.
tane eti ayrı bir yere koy, tamam mı?
ben tüküreyim.
Bu dondurucunun içine başka et koyma. Tamam götür onu bir ayır.
Tamam tamam tamam. Bunu abi özel değil mi? Özel yapım
Özel özel
Şu an
yapacağız.
spesiyel. <laughs> Ohohoho, İnek takla attı.
Utku, bu ineklerin ölme sebebi kim? Sensin oğlum.
Vallahi Utku sensin ya kardeşim.
Ben abi ben ne yaptım?
Niye ilgilenmiyorsun? Şu acaba bu hayvanların yemlerine ya da sularına gizlice zehir falan mı kattı? Ne yaptı?
<laughs> Ya yok artık daha neler.
Ondan demiyorum. Bak kümesi direkt yemlik ve suluğun yanına yapmış, arka tarafa. Çok yakın ya. Bir tuşa basıp doldurabilirdi.
Ne alaka abla? Benim de işim vardı.
Oğlum yanından geçerken ya biz zaten uzağa yapmışız evi. Ayıp etmiyor musun sen ya? Soracağım sana Nazarcı'nın hesabını.
Sor reis sor.
Allah abi bak sen de onu destekliyorsun. Sen de yapabilirdin. İşim boştu.
Destekleyecekse bilen ben seni değil insanım.
Lan ben hiçbir zaman bu çiftlikte boş olmam kardeşim. Hep bir işle uğraşırım. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok ya. Takdiri ilahi.
Hayvanlarımız maalesef ki bazı Mossad ajanlarının yapmış olduğu suikaste kurban gitti.
Ya ben ne alaka ya?
Aha bak şu hangi ara öldün yavrucum sen, daha bu hayata yeni başlamıştın, yeni gözlerini açmıştın. Dün doğmuştu.
Bir de yavruları ölmüş yavrum. Ona canım sıkıldı.
Bu videonun başlığı çıktı. Hayvanlarımız Utku tarafından telef edildi.
Ya Allah Allah. Bir de ben baş olacağım.
45 numara ayağınla yavruların üzerine basıyorsun oğlum.
Ya onlardan ne olur abi ya.
Bu bölüm sosis yapmakla uğraşmayalım bence. Bu hayvanlara hakaret olur. Bari onları düzgün bir şekilde yad edelim. Satıyorsak da düzgün satalım. Ne güzel elektronik sosis ve kıyma makinesi almıştık. Ama sadece sığır etlerinden sosis yapabiliriz bence.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Hele o nazarcımın zırtapozun etinden hiçbir şey yapmam.
Onları yeriz ya zaten. Ne yapacağız abi onları?
Zaten onlar bizim özel spesiyelimiz. Onları satmam hayatta.
Tabii tabii onları yemek yapacağız değil mi abi de?
Siz ne kadar yamyamsınız, nasıl açsınız ben anlamadım.
Tabii oğlum.
Ben sizle bu çiftlikte bir saniye bile kalmak istemiyorum.
Ya çocuğum bunun açlıkla bir alakası yok ki hayatım.
Ne alakası var hayatım? Küçücük ineğin etinden ne olacak?
Oğlum elektrikler mi gitti bu çiftlikte ya? Niye bu yanmıyor? Ha. Var ya size bir şey değil mi? Dondurucumuz yetmedi ha.
8 tane aldım, nasıl yetmez?
Yetmez gülüm, çok hayvanımız ölmüş. Daha keçi tarafında da vardı değil mi? Oğlum keçiler de ölmüş.
Oo.
Abi bunlar yem yemiyor ki ama bizim de bir suçumuz yok arkadaşlar. Bunların yemini doldurduk mesela. Niye yememişler?
Abi Allah çarpsın doldurdum onları. Benim ne suçum var abi?
Şu at da ölmüş.
Ne? At ölmüş deme bana. Saman ölmüş deme bana. Elde avuçta bir tane eşeğe benzer atım var, o da mı ölmüş?
Şu gel, bunun derisini yüzme işini sana bırakıyorum.
Yo ben görmeyeceğim abi.
Dur abi ben bak.
Görmek istemiyorum, yok.
Gel gülüm gel gel.
Ya yavrum bıktım artık. Bizim ineklerimiz, bizim hayvanlarımız neden ölüyor?
Ama dur bir, ben bunu nasıl dirilteceğimi biliyorum.
Aa.
Diril!
At sürdü ya.
<laughs> Aha.
Aha.
Aa, uyandı ya.
Uyandırdım reis. Dirildi dirildi.
Ay. <laughs> Yalan attınız ha. Vallahi o çok üzülmüştüm.
Yalan attım, seni kandırdım. Güzel yarim yalancısın. Utku sen sığır sosislerini yapmaya başla kardeşim. Biz de yapacağız. Hadi hızlı.
Tamam abi.
Domuz etleri nerede? Aa, ben bu dondurucuları dışarı çıkar diyorum bu çocuğa. Çıkarmıyor. Sonra ben sinirleniyorum çiftlikte. Niye sinirlendin abi oluyorum.
Ya abi kaçsınlar mı hepsini nasıl çıkartayım?
Abim uyuyorlar uyuyorlar.
Hallederiz.
Dışarıda hala et var ve bizim dondurucumuz yok ya.
Almaya gitsem market kapalıdır bu saatte.
Şu git git açıktır bugün nöbetçi.
<laughs> Eczane mi bu nöbetçi olsun?
Bir bak gülüm, kapalıysa zaten geri dönersin. Biz de burada sığır sosisi yapıyoruz yani, senlik bir durum yok.
Tamam o zaman gideyim. Kaç tane alayım?
5 tane daha al. Arkadaşlar biz başlıyoruz sığır sosisi yapmaya.
Şimdiden bize kolay gelsin. Yaptıktan sonra kurutmaya bırakacağız. O esnada görüşürüz. Haydi bakalım. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu sosislerimizi yaptık. En azından sığır etleri boşa gitmesin dedik. Domuz etlerini benim aklımdaki plan hepsini bir güne ayırıp arkadaşlar hepsinden sosis yapıp oyunu komple bitirmekti ama Utku yüzünden hayvanlarımız telef olduğu için ne yazık ki.
Bir de beni suçluyorlar hala ya.
Oğlum sen onların yemlerine kesin bir şey attın.
Abi de vallahi bir şey yapmadım. Onlar öleceği varmış.
Zaten ilk günden beri ben senden şüpheleniyordum.
Neyimden şüpheleniyorsun abi?
Seni rakip çiftlikteki amca mı gönderdi buraya, ne yaptı?
Avcı.
Olabilir. Her şey beklenir senden.
Ben de manuelle yapayım mı? Çabuk bitsin.
Bitti aşkım, bitti. Ama sen keçilerden yapabilirsin aslında. Biz keçi eti hiç satmadık.
Keçi zaten çok az var. Bence onlara dokunma.
Yavrular, yavrular. Oğlum bu keçilerden 3 tane et mi çıkıyormuş ya?
Ne abi, burada bir tane sığır kalmış.
Bunlar uyuyor. Uyuyanları da yanlışlıkla öldürmeyelim de.
Aşkım bu tarafa gelir misin benim eve doğru? Romantik bir kahve, çay ısmarlayacağım sana terasımda hem de.
Kahve mi ısmarlayacaksın, çay mı?
İkisi de olur hangini istersen.
Ece romantikliğin sırası değil. Gel benimle aşkım. Keçi etinden bir şey yapılmıyor. O zaman keçi etini direkt satacağız değil mi?
Keçi eti satı aynen.
Zıkkımın kökü.
Normal satacağız o.
Aşkım o zaman yapamadık. Ben geliyorum çay içmeye.
Gel gel evimin son haline de bir bak.
Ben de yatayım ya. Hadi iyi geceler.
Sen yat lan deve. Vay. Şu ama evin içi çok karanlık ya.
Nasıl aşkım? Evin içinin ışıklarını açmadım. Bak arkaya bile ışık koydum. Nasıl?
Çok güzel. Çayımız nerede?
Çay getiriyorum aşkım.
Ah dağlar, ah dağlar, yol verin de geçem. Bütün dağları, bütün arazileri kendi çiftliğimin bünyesine katam. Neydi, ne oldu bu çiftlik be?
Aşkım ben bir ses duyuyorum.
Ne oldu?
Sen yalnız mı geldin?
Şu hırsız girmiş olabilir.
Al kahven. Ne demek? Gel kahvelerimize otur.
Dınınt, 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 dınınt. Hırsız! Yakaladım seni.
Aa!
<laughs> Ne yapıyorsun lan sen burada? Hadi yatmaya gidecektin.
Ya abi bir bakayım dedim. Fotoğraf atacaktım. Instagram'da paylaşacaktım yıllar sonra ilk kez.
Neyse tamam arkadaşlar. Herkes yatabilir. Yarın büyük bir satışımız var. Cümleten iyi geceler. Sabahın 7'si. Ben geceden beri uyumuyorum. Şu çatıyı onarmakla meşguldüm arkadaşlar. Ayıptır söylemesi. Gittim kalas falan yaptım biraz. Bakın hanımefendiyle beyefendi hala yatıyor. Uyanmayın uyanmayın. Ben şu çatıyı bir yapayım da. Harbiden arkadaşlar iyi ki beni seçmişsiniz ya. Benden başka düzgün emek veren var mı şu evine? Oh şunları da koy. Ben geçenki bölümde çatı yapıldığını bilmiyordum ha. Şurası yapmıştı ama ben aradım taradım nasıl yapılacağını bulamadığım için yapmamıştım. Yani üşendiğimden değil. Bu kalaslar yetecek mi? Yetmez.
Bak nasıl esniyorlar. Nasıl horluyorlar ya. 3 buraya 3. Tamam yetebilir aslında. Yalan attım seni kandırdım. Yalan attım seni kandırdım. Güzel yarim. Böyle var ya arkadaşlar, çok güzel oldu. Çatıyı da aslında maviye boyayayım mı boyamayayım mı? Sizler yorumlara yazarsınız. Bana kalırsa böyle durması güzel. Ama siz derseniz ki illa da boya diye boyarız. Bunu da şuraya koyalım. Yani bir 12-18 tane daha kalasım olsa yeterli olacak. Şimdi bunlar uyuyor ya arkadaşlar. Bunları öyle bir uyandıracağım ki akılları çıkacak. Öncelikle şu Utku eşeğini uyandırayım. Yani şu reisin de uykusu var da. <laughs> Bakın arkadaşlar. Ah be! Ya içeriye konuluyor mu? Patlattım. Vallahi patlattım arkadaşlar. <laughs> Uyan lan!
Aa! Deprem! Deprem!
<laughs> Deprem değil oğlum, deprem değil.
Deprem oluyor.
Oğlum ne vuruyorum?
Aa!
Kaldır lan beni.
Aa!
<laughs> Şey, Totos'unda şey patlattım.
Abla!
Havai fişek. Gel lan kaldır beni.
Abla deprem oldu deprem. Ya abi ne yapıyorsun ya?
Yani şu reisi nasıl uyandıracağız? Gel Utku ya, şu reisi de bir uyandırma şekli yapalım.
Sen beni neyle uyandırdın abi?
Havai fişek.
Abi o bir yerime geldi acıyor oğlum ya. O nasıl bir sekme?
Bence başka bir yerine geldi. Koluna gelmedi de neyse.
Biraz arka taraflarımdan bir yerde acıyor.
Şimdi Utku diyorum ki içeriye bir tane yavru keçi sokalım. Kapat onu, içeri sok. Onu çabuk içeri sok.
Oo!
Ey çocuğum, ey çocuğum, ey çocuğum. İnşallah kapıyı açık bırakmıştır, kilitlememiştir. Nerede yatıyor ya bu? Çatıda mı yatıyor? Yo.
Dur dur abi. Şu keçiyi bir koyayım geleceğim abi. Ben de izlemek istiyorum.
Burada, burada, burada. Çabuk gel. Utku sen şimdi havaya ateş edeceksin. Ben de keçiyi bırakacağım. Kaçacağız, tamam mı?
Tamam abi. 3 deyince mi?
1, 2, 3. Kaç!
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
<laughs>
Bu keçinin burada ne işi var? Bu koku ne? Evime ne yaptın sen? Reis sen ne yapıyorsun? Al şu keçiyi!
Ayşe kedini kaçırıyor.
Abi bunu da kaçıralım.
Kedini kaçırıyor Ayşe.
Her yere pisletmiş. Ulan ben bu evi yeni boyadım.
Hayır reis.
Gel buraya.
Bir hayvan aldık, bir hayvan bıraktık. Gel Utku. Kediyi de şeye satalım. Besburgerciye.
Galeri yok.
Hayır. Kedimi satma.
Galerici hanıma hediye edelim abi.
Hayır, kedimi satma Pıtırcı.
Tamam hadi gidelim abi.
Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar,
Abi bagajı bıraktım.
Kedi.
kedimi <laughs> çaldılar.
Kedi. Kedi. <laughs> Pıtırcık. Canım Pıtırcık. Güzel Pıtırcık.
Pıtırcık. Pıtırcı aslında ayının önüne mi atsak?
Hayır.
Oo.
Sizi var ya deştim. Bunu demeyecektin.
Abi şey galerici hanıma hediye edelim.
Tamam Utkucuğum, al oraya bırak.
Senin galerici hanımının da senin de.
He aynen aynen. Zararsız durur orada.
<laughs> <laughs> Al götür içine bırak.
Benim pıtırcığımı çalacak adam anasının karnından daha doğmadı.
Vallahi ben doğdum.
Seni ben şimdi nasıl gönderiyorum bak.
Hadi Utku hızlı hızlı çabuk.
Şöyle koyalım. Size hediyemiz o kaç abi?
Oğlum öyle değil. Buraya koyacaksın. Tamam kaç.
Araba kaza yaptı.
Tamam tamam kaç kaç.
Arabam kaza yaptı yolda.
Hadi atla abi.
Benim tüfeğim nerede?
Kaç. Best Burgerci Sürütkü.
Ya ulan ben sizi bulacağım, bekleyin.
Şu artık hediye ettik. Hanımefendiye, o yüzden o hanımefendi hediyeyi alamaz. Ayıptır.
Aynen, verilen hediye geri alınmaz.
Ayıp mıdır? Ayıp mıdır?
Şu alınmaz tabii. Günahtır ya.
Allah.
Kedimi geri ver.
Keskin nişancılığım.
Kedimi geri ver. Bir de dur bu.
Keskin nişancılığım o kadar iyi ki. Kapının önünden görüyorum. Oradan vururum.
Ben sana kedi yerine ayı getireceğim hanımefendi.
Aa, domuz sosisinde fiyat çarpanı var.
Bekle.
Bak sosis yapmış olsaydık o fiyat çarpanı da bize vermezdi.
Ben kadına güzel bir teklifte bulundum. Kedi yerine ayı getireceğim sana dedim. Şimdi Utku'yu getireceğim o kadına.
Arkadaşlar acil bir şekilde gelir misiniz? Şuradaki parayı görmenizi istiyorum.
Bakalım.
Bu zamana kadarki en yüksek satışımızı yapacağız.
Ne? Allah'ım bir dakika, ben yanlış mı gördüm? Bir sıfır fazla gördüm galiba.
Yanlış değil abisi.
Yo.
Şu acil gel.
Yürüyerek geliyorum. Pıtırcığı aldım ya hani.
Aşkım arabana koysaydın ya pıtırcı.
Arabamın benzini bitti herhalde. Lan bırak o silahı.
Bakayım mı abla bir tane kapısını?
Seni gebertirim ha. Kapat kapıyı, pıtırcık kaçmasın.
Ay ne pıtırcıkmış.
Şimdi siz benim pıtırcığımı nasıl satarsınız?
Ay kediyi öldürdün yanlışlıkla.
Ah! Kediyi vurdun abla.
Nasıl? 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 Yemin etsenize. Kedim nerede?
Uyandır bir, uyandır bir bakalım.
Kedi, kedi. Ha, pıtırcık. Görüyor musun seni kaçıranların sonunu? He? Canım üstünde tepinmem mi ben bunların ha? Canım pıtırcık.
<laughs> Tamam tut aşkım tut, hadi hadi işimiz var.
<laughs> Güzel pıtırcık. Pıtırcık. Şimdi seni tam olarak Geblo Reis'in kafasına koyacağım. Ne yapacağını biliyorsun.
Tamam şunu ben alayım bir arabaya yerleştirin. Başımıza bela olmasın.
Bu
Haydi bismillah. En alttan başlıyoruz.
para ciddi para. Bu parayı 3 ile çarparsak 30 binimiz var. O yüzden yapmamız lazım.
Hadi hızlı hızlı. En alttan 1, 2, 3.
Yavrum dur.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Yavrum Utku sesten düştü. Sakın satma, dur.
Vallahi sesten düşmüş arkadaşlar. Nasıl yapacağız? O zaman Utku'yu satacağız reis. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yok arkadaşlar bir tane yapabildik. Utku da yoktu. Tamam sağlık olsun. Şu anda var ya deli dehşet bir paramız var. Geçenki videoda dediğim gibi benim bir ödülüm var. Önümüzdeki bölümde o ödülümü alacağım. Utku da çıktığına göre bir videomuzun sonuna geldik gülüm.
Benim kedi arkada, sende bug'da duruyor mu havada?
Yo.
Allah Allah, benim kedi şu an <laughs> tuhaf duruyor bende. Neyse. Kankiler evimi yıktılar. Sonra evime keçi getirdiler. Üstüne üstlük bir de pıtırcığımı çaldılar. Diğer bölümde ben size neler yapacağım görün bak. Arabam da şurada kaza yaptı. O zaman kankiler videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz kankiler.